Kuzey, anneciğim. Aa, o elindeki de ne? Yeni oyuncağın mı? Neymiş bu? Aa, gene bir kum seti bu. Sen sevdin diye annen sana yeni kum seti mi aldı yoksa? Ne? Hadi açalım artık değil mi? Hadi açalım. Evet, açtık. Bakalım iki tane kumumuz var. Birisi pembe, birisi sarı ve dört tane kulemiz var. Çok güzel değil mi? Bak bu sarı renk. <gasps> Bu çok güzel bir yeşil renk. Aa bak bu da yeşil bir renk. Vay, bu da kırmızı, gördün mü? Ee, ne dersin? Hadi yapmaya başlayalım mı anneciğim? Hadi. Ver bakalım bana da bir kaşığımızı bana ver. Evet. Hadi dolduralım şimdi bunun içine. Evet, yapıyoruz. Evet, ondan da yapalım değil mi? Hadi ilk önce bunu dolduralım. Evet, doldurduk. Şimdi yapma zamanı. Vay canına, bakalım nasıl bir şey olacak. Hadi beraber açalım. Kaldır anneciğim. <gasps> Kuzey çok güzel oldu bak. Pembe kule. Gördün mü? Hadi gel şimdi başka yapalım. Hadi şimdi kırmızıyla yapalım anneciğim. Bu sefer sarı kum alalım değil mi? Evet, dolduruyoruz. Dolduruyoruz. Uhu. Hadi bakalım.
Ali.
Evet, kırmızıyı da yaptık, doldurduk. <gasps> Anneciğim döktün. Bir kaza yaşandı. Hemen tekrar dolduralım anneciğim. Doldurduk, elimizle düzledik. Şimdi sırada. Hop. Yapıyoruz. Hadi çek bakalım aşkım. Çek kuleyi, hadi gel. Kaldır. Hoppa. Aa, çok güzel oldu. İki tane kulemiz oldu. Biri pembe, biri sarı. Şimdi sırada yeşiller var. Çok güzeller Kuzey. Ben bu renge bayıldım. Hadi dolduralım anneciğim. Hadi. Ne yapalım? Bunu da karışık renk yapalım. Biraz pembe olsun. Biraz sarı. Aa, nereye götürdün? Hadi ver onu bakalım, dolduralım. Evet, bunu karışık renk yaptık. Elimize düzledik. <gasps> Kuzey bunu bozmuşsun. Ne yaptın? Hadi olsun, tekrar yaparız. Hadi kaldır bakalım. <gasps> Kuzey bu çok güzel oldu bak. Rengarenk oldu anneciğim. Çok güzel oldu değil mi? Aa, ama gene bozdun. Harika kulemizi yıktın Kuzey.
Olsun. Biz de bu yeşille yaparız değil mi bir tane de? Hadi bununla yapalım şimdi. Hadi tekrar dolduralım. Burada kaşığımız hazırmış. İçine döktük. Evet, hadi dolduralım. Evet, bunu da koyduk ve kaşıkla düzledik. Kuzey orada bir yaramazlık yapıyor. Kuzey ne yaptın? O kuleyi de yıkmışsın. Hadi gel. Bunu yapalım. Evet, hadi yapıyoruz. Gel. Bir, iki, hop, üç. Hadi kaldır bakalım. <gasps> Çok güzel oldu Kuzey. Baksana rengarenk. Aa, ama Kuzey sen yine bozdun. Kuzey bugün yaramazlık yaptı. Hepsini bozdu. Hadi o zaman yenilerini yapma vakti.